Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyorum. Neden diye lütfen sormayın. İmkanlarım pek video çekme için uygun değildi. İnternet yoktu. Bu yüzden hem Minecraft oynayamazdım. Ay, oyun kasıyor yani. İşte bir arkadaşıma gitmiştim. Normalde bilgisayarımı da oraya götürdüm. Ama tam götürecektim. Ama şöyle kötü bir haber duydum. İnternet yok. İnternet yoksa biz videoda nasıl şey yapacağız? Minecraft videosu çeken. Bende de şu an Minecraft'tan başka oyun yok. İndirmem için, indirmem için internet gerekiyor. İndirecek kapasite. Ama merak etmeyin, ben bilgisayarımı yenilemeyi düşünüyorum. Eğer yenilersem bayağı farklı oyunlar da oynayacağım yani. Mesela Peak videosu gerçekten çekmeyi bayağı planlıyorum. Hatta bir videoda Baturay G M R ile beraber bu konusuna değinmiştik. Çünkü ben Peak'i bayağı severim. Bayağı güzel bir oyundu. İşte şimdi de böyle bir Skype yok atıldı istedim. Bu arada artık bazı mobil oyunlar da oynayacağım. Fortnite videoları gelir. Dediğim gibi işte yeni şey şimdi Fortnite videoları da çekeyim. Fortnite'da oynarım. Oy, Obsidian. Da her şeyi niye kazmayla yapıyorum bilmiyorum ama belki hızlandırabilir süreci. Ben biraz taş atsın ya. Taş kazma yapacağım. Arkadaşlar yani ben bayağı iyi bir Roblox oyuncusuyumdur. Ama Roblox'u çıkmasını bekliyorum. Kaç, bir buçuk yıldır falan. Ben altı yıldır Roblox oynuyorum.
Yani hatta belki yeni bilgisayarıma geçince Egox'la beraber Roblox videoları da atarız. Bu arada Egox son zamanlarda bir sürü kez kanal ismi değiştirdi. Kafanız karışmasın. Bir saniye. Yok, yok. Yok. Şey. Allah. Bugün el, elsizim bayağı. Hiç şey düşmesin. Ama ben de düşmedim. Ortadaki blok hangisi? Evet. Bak o zaman sana şöyle bir şey yapacağım. Aşağı düştüm. Hayır. <laughs> Yazık oldu arkadaşlar ya. Ama adam da bir yerinde durmuyor ki. Pıt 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 dolaşıyor yani. Nasıl olur bu? Kayış da yok. Çekerdik. Alan da yok. Koyardık. Öyle işte. Size bunun haberini vermek istedim. Yani pek imkan olmadı. O yüzden bay bay.